Merhaba lezzet tutkunları. Bugün çok güzel, pratik bir tarifle karşınızdayız. Bugün patatesden pizza yapacağız. Herhangi bir hamura bulaşmayacaksınız. Çok güzel ve pratik bir tarif olacak. Bunu daha önce bizden istediler. Biz de sizleri kırmayıp çekmek istedik. Bunu belirteyim, ilk defa çekeceğiz. Şimdi malzemelere geçiyoruz. Şimdi size malzemeleri tanıtacağım. Biz 2 adet patates kabuğunu soyduk. Tabi bunu kabuklu da yapabilirsiniz ama biz kabuğu pek tercih etmiyoruz. Şöyle rendelenmiş kaşarımız var, göstereyim. Şurada da üstünü süslemek için mısır, biber ve sucuğumuz var. Şurada da ilk başta fırına atacağız. Onun için zeytinyağı var. Patateslerin üzerini bununla yağlayacağız. Sonra burada kalan zeytinyağıyla sos hazırlayacağız. Şimdi patatesler nasıl doğranıyor ona geçelim.
Yani şöyle Ramazan, önce patates fırında bir işlem mi görecek bu malzemeleri gitmeden önce?
Evet. Önce patatesi yağlayıp şimdi detaylı anlatacağım.
Evet.
Fırına atacağız.
Hı hı.
Patatesler biraz piştikten sonra üstünü süsleyeceğiz. Çünkü hepsini aynı anda atarsak patates çiğ kalır.
Çiğ mi oluyor? Anladım. Süpersin.
Şöyle patatesler şu şekilde olacak arkadaşlar.
Bunu yapıyorlar değil mi Ramazan şeylerde?
Evet, yapıyorlar.
Videolarda var. Evet.
Bizden Instagram ve YouTube gelen istekler.
Evet, bir sakarlık oldu.
<laughs>
<laughs>
Şimdi bir taneyi doğradıktan sonra size tek tek göstereceğim arkadaşlar büyüklüğünü.
Bakalım Ramazan bir tanesine abim.
Tamam, zaten ilk patatesimiz bitti. Şöyle göstereyim.
Evet, ince, gayet ince.
Aynen ince.
Hı hı.
Çok kalın olmayacak. Çok da ince olmayacak.
Hamur yerine patates kullanıyorsun.
Aynen.
Süper.
Şimdi diğer patatesi doğramadan önce size yapacağım işlemi söyleyeceğim. Bunu tepsiye koymadan önce arkadaşlar şöyle çapraz çizimler yapacağım.
Böyle arkası şey olacak şekilde mi Ramazan? Arkaya geçecek şekilde mi?
Tam yok, arkaya geçmeyecek.
İnce.
Sadece aynen, sadece üstüne.
Anladım. Ne diye? Her tarafı eşit pişsin diye mi yapıyorsun bunu?
Şöyle. Hem ondan dolayı hem yağ dağılsın diye hem daha bir sos içine girsin diye.
Evet.
Şöyle bir tane daha örnek göstereyim.
Şöyle iyice yakınlaşayım ben. Tabii çizgiler görünmüyor ama burada Ramazan.
Evet. Ama içe geçirmiyorum, ona dikkat etsinler.
Evet, arkaya geçmeyecek yani bıçak.
Aynen, yani buraya sadece sos dağılacak.
Tamam, diğeri patatesi de doğradıktan sonra
Aynen, aynen. Diğer patatesi doğradıktan sonra size yağlama işlemini göstereceğim. Sonra beraber sos hazırlayacağız. Şimdi yağlama işlemine geçeceğiz. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz arkadaşlar.
ben şöyle yardımcı olayım istiyorsan sana Ramazancığım.
Olur abi.
Ya bilerek fazla koymadım çünkü sosunu da bu yağdan ayarlayacağız. Çok da yağlı olursa arkadaşlar bu sefer hani ne bileyim ben çok yağlı sevmediğim için.
Kızartma gibi olur o zaman herhalde.
Aynen kızartma, bir de çok yağ karşıyız biz.
Hı hı. Sadece değdiriyorsun herhalde üzerine Ramazan.
Evet abi.
Böyle ince bir tabaka halinde.
Evet. Ya bu sadece hafif bir kızarıklık versin diye.
Ramazan'ın değişik fikirlerinden arkadaşlar, yemeklerinden yararlanacağız hep beraber. Bakalım. Evet.
Şimdi bunu fırına atacağız. Önceden ısıttığımız 180 derece fırına atacağız. Ben size herhangi bir süre vermiyorum. Yani biraz kızarınca çıkaracağız. Sonra süslemesine geçeceğiz.
Kontrol edin diyorsun yani.
Evet, kontrol edin. Bunu fırına götürüyoruz.
Tamam Ramazancığım, eline sağlık.
Şimdi sosumuzu hazırlıyoruz. Bir tatlı kaşığı domates salçası attım. Şöyle. Çok az bir şey ketçap atacağım.
Mayonez yok tabii değil mi Ramazan?
Yok yok, sosta mayonez olmaz.
Evet. Ketçapımız yeni olmasına rağmen garip garip sesler çıkardı.
<laughs> Evet. Yani yeni açtık, öyle söyleyelim arkadaşlar. Şöyle toz acı biber vazgeçilmezimiz. Çok değil.
İyi tüketiyoruz ama değil mi Ramazan?
Evet.
Kırmızı toz biberi.
Haftada bir paket alıyoruz <laughs> arkadaşlar. Şöyle tuz atıyoruz. Tuz çok atmayacağım çünkü sucuk da tuzlu. Şu kadar tuz yeter. Şöyle tatlı kaşığı yardımıyla karıştıracağız.
Karıştırıyoruz değil mi?
Gördüğünüz gibi içindeki zeytinyağıyla yaptım. Ekstra eklemedim. Ketçap atmamın sebebi de biz şimdi domates salçasını hazır kullandığımız için ondaki ekşiliği alsın diye. Ketçap biraz tatlı ve içinde şeker olduğu için. Yani aynen.
Patatesleri fırından çıkardıktan sonra bunun üzerine mi süreceğim?
Size şöyle bir tavsiye de verebilirim arkadaşlar. Salçalı makarna yapanlar hani ekşiliğinden şikayetçi olursa çok az bir şey ketçap atabilir salçaya. O tamamıyla alacaktır ekşiliğini.
Harika detay Ramazan. Arkadaşlar püf noktalar Ramazan'dan bugün inciler dinliyoruz hep beraber.
Şöyle iyice karıştırdıktan sonra bitiyor arkadaşlar.
Karıştırdık. Patatesi bekliyoruz değil mi şimdi?
Evet, patatesin çıkmasını bekliyoruz. İşte gördüğünüz gibi çıktı fırından. Şimdi soslarını vereceğim. Şöyle
Çok güzel görünüyor Ramazan.
yani birkaç tanesi biraz inceliği olduğu için yanmış gibi görünebilir.
Evet, yok bakalım şöyle.
Ama zaten şu anki işimiz çok bir süreç kalmıyor.
Normal pizza sosu gibi bir sos hazırladın galiba bunu.
Evet.
Yine ince bir tabak halinde sürüyorsun.
Evet. İsterseniz sosunu bol da yapabilirsiniz. Ben bazılarını bol, bazılarını az yapacağım. Soslarımızı yaptık. Şimdi üzerine şöyle göstereyim. Biraz kaşar. Tabii siz zevkinize göre mısır, pizza süsler gibi sucuk ve ben bir de biber atacağım. Siz domates severseniz pastırma, kavurma ne severseniz onu atabilirsiniz. Şöyle dolu.
İsteğe göre diyorsun.
Tabii isteğe göre ama ben klasik olarak şunları kullanacağım.
Her malzeme konabilir.
Çünkü bunlar
Şöyle bir tanesini net göstereyim Ramazan. Harika görünüyor abim ya.
abi bir de bunu olduktan sonra tahmin ediyorum.
Merak ediyorum yani şimdi. Denemiş miydin daha önce Ramazan?
Hayır hayır, ilk defa deniyorum. İstedikleri için arkadaşlar.
Bizim de hoşumuza gitti ama değil mi? Değişik yani, biz böyle farklı şeyler sunmaya çalışıyoruz ya.
Evet evet. Ya şöyle söyleyeyim, hani misafirlere hazırlanabilecek farklı, değişik, güzel bir lezzet olacağını düşünüyorum.
Hani yemek çocuklara da patatesi sevdirebilir Ramazan ya.
Evet evet. Yani bildiğiniz hamursuz, uğraşmadan pizza. Şöyle süslemeye devam ediyorum.
Bir tane daha süsleyelim.
Evet. Ondan sonra tamamı bittikten sonra evet.
Evet. Gösterelim değil mi? Bir tanesini sade kaşarlı yapar mısın Ramazan onu böyle?
Tabii abi. Şuna mısır da atayım.
Evet.
Sonra sade kaşarlı yapayım.
O zaman tamamlayalım, sonra buluşalım tekrar.
Bir tane sade kaşarlı yapayım. Sonra tamamlandıktan sonra görüşelim.
Tamam. Pide gibi yaydın ha.
Kaşarını aynen kaşarını bol yapayım.
Tamam. Görsel bir şölen var Ramazan burada abim. Eline sağlık diyorum şimdiden.
Teşekkürler abi. Süslemesini yaptık. Şimdi fırına göndereceğiz. Fırında 5 dakika 6 dakika kızardıktan sonra çıkarıp servise hazır bir hale getireceğiz.
Şurada bir tane kardeşim benim için kaşarlı yaptı.
Sade evet, kaşarlı.
Evet.
<laughs>
Teşekkür ediyorum Ramazan.
Rica ederim abi.
Görüşürüz canım.
Görüşürüz.
Evet, herkese merhaba. Ramazan, öncelikle eline sağlık diyorum. Arkadaşlar çok güzel kokular geliyor. Patates pizza yaptı Ramazan. Eline sağlık. Değişik bir tarif oldu yine. Şöyle gösterelim Ramazan istersen. Ramazan kardeşim böyle döktürdü. Güzel renkler var.
Şu sade kaşarlıyı göstermek istiyorum.
Evet. Bu da kaşarlı arkadaşlar Ramazan. Ramazan şuradan bir kaşarlı yesen beni göstermeden. Patates de kaşar hani birbirine yakışıyor ya abi. Bir şöyle önce şu patates de kaşara bir bakayım. Sen bu görsel şölene veda etme.
Yakından göstereyim. Görüntü olarak çok güzel bir görüntüye sahipti.
Of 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 diyorum Ramazan, of diyorum. Çok yakışmış. Yani kaşar, patates mükemmel olmuş. Diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Siz de deneyin. Ama tabii videoyu bitirmeden bu karışık haliyle biber, sucuk ve kaşarı deneyeceğim ben mısırla birlikte Ramazan. Bir daha görsen şöyle de alalım seni. Biraz yoruyorum seni ama. Pizza nasıl yenir? Elle yenir diyorlar. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Mükemmel bir çıtır çıtır Ramazan.
Evet, tamam.
Lokmalık.
Aynen, lokmalık.
Lokmalık. Sen görsel şölene yine veda etme, sıcak çünkü bu Ramazancığım. <laughs> Arkadaşlar tek kelimeyle mükemmel. Yani bunu Ramazan yaptı diye söylemiyorum. Siz de yapınca bunu anlayacaksınız. Gerçekten çok güzel. Patatesler tam işlemiş Ramazan o yağ ve salçası içerisine. Yani patates pizza olmuş. Hamursuz, mükemmel arkadaşlar. Diyet mi olur Ramazan bu? Pizza hamuru vardı işte ben kilo alırım diye yiyemeyenler için.
Aslında kısmen diyet ama yani tam diyet isteyenler şey kullanmayabilir. Sucuk biraz yağlı olduğu için.
Evet. Ramazan eline sağlık diyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olun. Lütfen yorumlarda belirtebilirsiniz bize istediğiniz, denememizi istediğiniz bir şey varsa. Kendinize iyi bakın diyoruz. Görüşmek üzere.